Marmara Belediyeler Birliği işbirliği ile Sokaklar Dönüşüyor kapsamında güvenli yol ve etkinlik alanı oluşturduk. Yeşilkent Mahallesi Tevfik Fikret Caddesi'nde öğrenci nüfusunun yoğun olduğu bu bölgeyi trafiğe kapalı bir alan olarak uyarlayıp akıl oyunlarının ve geleneksel oyun alanlarının olduğu Urban October Kent Ekimi kapsamında çocuklarımızın huzurunu açtık.
Biz şöyle bir tanım yapıyoruz. Küçük adımlar büyük mutluluklar getiriyor. Her bir çocuğumuzun gülen yüzü, mutluluğu bizlerin motivasyonuna motivasyon, gücüne güç katıyor. O anlamıyla bir nebze olsa çocuklarımızın burada eğlenmesi, gülmesi, annelerimizin rahat bir nefes alması bizler için tarifsiz bir mutluluk. Projelerimiz diğer mahallelerde devam edecektir. Başlangıcını Yeşilkent'te yaptık. Hayırlı ve uğurlu olsun.